Altınpost Efsanesi. Zamanın henüz insanlardan yana olmadığı çağlarda, tanrıların gölgesi yeryüzüne daha yakındı. Denizler daha karanlık, topraklar daha vahşiydi. Krallıklar adaletle değil, güçle ayakta durur. Kader merhamet bilmezdi. İşte böyle bir dünyada insan iradesinin sınandığı büyük bir efsane doğdu. Altınpost'un efsanesi. Teselya'da tahtı elinden alınmış bir kralın oğlu yaşardı. Jason. Babasının krallığı gasp edilmiş, ailesinin adı unutulmaya yüz tutmuştu. Jason hakkını geri istemek için ayağa kalktığında karşısına tek bir şart kondu. Bu bir görev değil, açık bir ölümdü. Altın postu getir. Altınpost sıradan bir hazine değildi. Güneş gibi parlayan altından bir koç postuydu. Onu elinde tutan yalnızca zenginliğe değil, tanrıların onayına ve mutlak iktidara sahip olurdu. Ancak Altınpost, dünyanın ucunda Kolçis adlı uzak ve tehlikeli bir diyarda saklanıyordu. Üstelik onu koruyan insanlar değil, kadim güçlerdi. Jason bu görevin geri dönüşü olmadığını biliyordu. Ama geri dönmemek onun için zaten kaderdi. Bir gemi inşa edildi. Argo, sıradan bir gemi değil, kaderin kendisiyle yoğrulmuş bir gemi. Jason, Yunan dünyasının en güçlü ve en lanetli kahramanlarını topladı. Her biri kendi geçmişinden kaçıyordu. Ve hepsi bu yolculukta aynı yazgıya bağlandı. Denizler onlara merhamet etmedi. Kayalar çarpıştı, fırtınalar yönlerini şaşırttı. Sirenlerin şarkıları akılları çeldi, karanlık canavarlar derinliklerden yükseldi. Bazı kahramanlar yolun başında öldü, bazıları geri dönmeyi seçti. Çünkü her efsane fedakarlık isterdi. Aylar sonra Argo, Kolçis kıyılarına ulaştı. Kolçis kralı altın posu kolayca vermeyecekti. Jason'a imkansız görevler verdi. Ateş püskürten boğaları ehlileştirecek, çelik tarlayı sürecek, ejderha dişlerini ekecek ve o dişlerden doğan savaşçıları tek başına yok edecekti. Bu, bir insanın başarabileceği bir şey değildi. Ama kader, Jason'un yoluna başka bir güç çıkardı. Medea. Büyünün, bilginin ve karanlık sırların kadını. Aklıyla kalbi arasında sıkışmış, tanrılardan bile çekinmeyen bir ruh. Medea aşık oldu. Ve aşk, tanrıların bile dizginleyemediği tek kuvvetti. Jason'a büyüler verdi. Ateş boğaları diz çöktü. Toprak savaşçı doğurdu ama Jason hayatta kaldı. Düşmanlar birbirini yok etti. Son engel kaldı. Altın postu koruyan ejderha. Uykusuz, ölümsüz, gözleri ateş kadar keskin bir yaratık. Medea fısıldadı.
Büyü, ejderhanın gözlerini kapattı. Ve Jason altın postu eline aldı. Ama efsanelerde hiçbir zafer bedelsiz değildir. Kolchis geride yanmış bir diyar olarak kaldı. İhanet işlendi, kan döküldü. Medea ailesini kaybetti. Jason masumiyetini. Geri döndüklerinde krallık kazanıldı ama huzur gelmedi. Çünkü altın post yalnızca güç vermezdi. Taşıyanın ruhunu da tüketirdi. Zamanla Jason unutuldu. Medea lanetlendi. Altınpost ise kayboldu. Ama efsane hala anlatılır. Çünkü Altınpost aslında altından bir post değildi. O, insanın ulaşmak için her şeyini feda ettiği arzusuydu. Ve her çağda birileri hala kendi altın postunun peşinden gider.